Altın bu hafta gerçekten baş döndürüyor. Dün haftanın ilk günü sabah saatlerinde ons altın dünya piyasalarında tarihin, kayıtlı tarihin en yüksek seviyesine çıktı. iki bin yüz elli iki dolar. Ve ons altın tarihi zirveye çıkınca peşinden gram altın da zirveye çekti. Çünkü gram altın yurt içinde diğer altınların fiyatı ons altın ve dolara göre belirleniyor. Dün dolar yataydı ama işte ons altın tarihi zirvesine çıkınca gram altın da kendi tarihi zirvesini gördü. Ama öğleden sonra hep birlikte zirveden aşağıya yuvarlandılar. Ons altın iki bin yirmi dolara kadar, içeride de gram altın bin dokuz yüz otuz liraya kadar düştü. Ve bu düşüşün arkasında öyle çok karmaşık komplo teorileri, manipülasyonlar, gizli eller filan değil, iki basit gerçek vardı. Birincisi, Cuma günü Amerika'da açıklanacak olan bir verinin beklentilerin üzerinde gelebileceği endişesi. Ve beklentilerin üzerinde gelirse Fed'e dair beklentileri bozabileceği ve Fed'e dair beklentiler bozulursa altına sert satış gelebileceği endişesi dün kar realizasyonunun bahanesi oldu. Kar realizasyonu da ikinci gerekçesi dün altındaki düşüşün. Bunu dünkü videoda aslında kısaca söylemiştim ama bazı izleyicileri inandıramadım. Ama gerçek bu. Çünkü ons altını buraya, yani iki bin yüz elli dolardaki zirvesine taşıyan beklenti Fed'e dair beklentiydi ve Cuma günü işte o beklenti bozulabilir. Biliyorsunuz geçtiğimiz ayın, yani Ekim ayının başında önce bin sekiz yüz dolar civarına kadar gelebilmişti altın ama oradan tekrar aşağı yuvarlanabilecek gibi gözüküyordu. İşte o esnada Filistin Savaşı patladı ve önce Filistin Savaşı ile Gazze Savaşı ile bir güvenli liman talebi geldi altına ve gümüşe. Çünkü böyle savaş dönemlerinde, kriz dönemlerinde düzenli izleyiciler için biraz ikinci baskı oluyor ama bunu bilmeyenler olabilir. Böyle savaş dönemlerinde altına ve gümüşe güvenli liman talebi geliyor. Şimdi böyle dönemlerde tasarrufları koruduğu insanlık tarihiyle sabit. Onunla bin dokuz yüz elli dolara kadar yükselmişti ons altın ve gram altın da yine onunla yükselmişti. Ama bin dokuz yüz elli dolarda takılıp kalmıştı. Sonra Amerika'da enflasyon beklentilerinin altında geldi. Epey altında geldi. Hatta üfe düştü Amerika'da ve enflasyon beklentilerinin altında gelince artık Fed faiz arttırımı kesinlikle yapmayacak. Hatta gelecek yılın birinci çeyreğinde faiz indirimlerine başlayacak fiyatlamasına bir anda piyasa daldı. Yani piyasa kendi kendine aslında gelin güvey oldu. Ve işte böyle düşünmeye başlayınca piyasa artık faiz artırımı olmayacak, faiz indirimleri yakında başlıyor beklentisiyle ons altın yükselişini sürdürdü ve iki bin yüz elli dolara kadar geldi. Ama bu beklentisinde piyasa ileriye gitmiş olabilir. Çünkü Fed'den henüz daha böyle bir açıklama gelmiş falan değil. Yani evet, bundan böyle faiz artırımı yapmayacağım, gelecek yılda faiz indirimlerine başlayacağım ve gelecek yıl yüz yirmi beş baz puan, belki yüz elli baz puan faiz indirimi yapacağım diye herhangi bir açıklama yapmış filan değil. Ne Fed Başkanı Jerome Powell ne de Fed'in diğer yöneticileri. Onların dediği, biz verilere bakacağız, enflasyona bakacağız ve bu arada istihdama bakacağız. İşte Cuma günü açıklanacak olan veri istihdam verisi, tarım dışı istihdam Amerika'da beklentilerin üzerinde gelirse Piyasa gelin güvey oldu ama yeniden Fed'e dair beklentiler bozulabilir ve altına sert satış gelebilir. İşte bu endişeyle dün altında satışa geçti bazı yatırımcılar, bu riski almak istemeyenler. Biraz da dün aslında kar realizasyonunun bahanesi oldu. Böyle sert yükseliş dönemlerinde hep enstrümanlarda bir kar realizasyonu görürüz. Yani bazı yatırımcılar karlarını almak ister. Yani bin sekiz yüz dolardan girenler ons altına iki bin yüz elli dolarda gerçekten çok iyi kar ettiler çok kısa süre içinde. Onu realize etmek istemeleri aslında çok mantıklı. Ve bunun da işte dün mantıklı bir gerekçesi vardı. Tarım dışı istihdam beklentilerin üzerinde gelebilir. Gelirse Fed'e dair beklentiler bozulabilir endişesi. Niye bozulacak Fed'e dair beklentiler? Çünkü işte Fed ben faiz indirimlerine başlamak için, faiz artırımlarını bitirip faiz indirimlerine başlamak için Amerika'da enflasyonun düşüp düşmediğine ve istihdam piyasasının zayıflayıp zayıflamadığına bakacağım daha önce demişti. Enflasyon tamam düşüyor. Elde var bir. Ama istihdam piyasasında şu an ciddi bir zayıflama yok. Ne demek istihdam piyasasında zayıflama? Yani Amerika'da şirketler daha az sayıda insanı işe alacaklar ve bu arada işsizlik de biraz artacak. İşte Cuma günü bu iki veri açıklanacak. Tarım dışı istihdamın alt detaylarında hem de bu arada işsizlik de yine açıklanacak ve beklenti geçen ay Amerika'da, dün bunu paylaşmıştım, yüz yetmiş beş bin kişinin işe girdiğinin tarım dışı sektörlerde açıklanması yönünde. Ama bu verinin daha önce beklentilerin epey üzerinde gelmek gibi bir sabıkası var. İşte o sabıka zaten yatırımcıları endişelendiriyor. Yani cuma günü beklentiler epey üzerinde gelirse o zaman Fed'e dair beklentiler, yani artık faiz artırımı yapmayacak, faiz indirimlerine kısa sürede başlayacak beklentileri tuzla buz olur ve sahiden de altına ve bu arada dolar karşısındaki diğer varlıklara satış gelir. Geçelim dolara, dolar T L'ye, ama dolar T L'ye bugün bakmadan önce bugün hazinenin bir tahvil ihalesi vardı. Ona bakalım. Hazine bugün iki tahvil ihalesi yaptı ve rekor talep geldi. otuz sekiz milyar lira borçlandı ve bu tahvilde bileşik faiz yüzde yirmi altı nokta seksen yedi oldu. Yani tahvillere büyük bir talep var. Önümüzdeki dönemde enflasyonun yatırımcılar, kurumsal yatırımcılar Türkiye'de gerileyeceğini düşünüyorlar. Ve bu nedenle işte bu seviyelerden tahvilleri alıyorlar. Şimdi önümüzdeki dönemde rekor talep olduğu için bugün hazinenin ihalesine, önümüzdeki günlerde, haftalarda ikinci el piyasasında da bu tahvillere ciddi talep gelecek. Ve bu talebin bir kısmı da yabancı yatırımcılardan kaynaklanacak. Şimdi yurt içine bir miktar sıcak para girişi var. Ve sıcak para büyük oranda tahvile giriyor. Bu da Merkez Bankası'nın rezervlerini güçlendiriyor ve içeride dövizi ufak ufak bollaştırıyor. Nitekim işte dolar T L'deki yükselişin durmasının arkasında da galiba bu var. Hakan Kara, Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti, buna dair bugün bir veri paylaştı. Yani Merkez Bankası'nın kasasına döviz girişi olduğuna dair.
Son iki hafta içinde Merkez Bankası'nın döviz pozisyonu beş nokta altı milyar dolar artmış. Yani Merkez Bankası beş nokta altı milyar dolar alım yapmış. Oysa şu anda Türkiye böyle cari fazla vereceği bir dönemde değil. Çünkü yani yaz bitti, turizm gelirleri kesildi. Türkiye şu anda yeniden cari açık vermeye başlamış olması lazım. E, Türkiye cari açık veriyorken nasıl oluyor da Merkez Bankası'nın döviz rezervleri veya net döviz pozisyonu artıyor? İşte bunun arkasında belli ki bir miktar yabancı sermaye girişi var. Şöyle devam ediyor nitekim Hakan Kara. Cari işlemler fazlası verilen bir dönem olmadığına göre sermaye girişlerinin hızlandığı çıkarımını yapabiliriz. Muhtemelen yurt dışı swap girişlerinden kaynaklanıyor. Ne demek swap girişleri? Swap biliyorsunuz para takası demek ve yabancı yatırımcılar Türkiye'de T L cinsi varlıklarda yatırım yapmadan önce swap tarafında, yani swap piyasasında kendi dövizlerini T L ile Türk bankalarının elindeki T L ile değiş tokuş ederek yatırımlarını hedge ediyorlar. Güvenceye alıyorlar. Yani vadesi geldiğinde geri çıkmayı garantiye alıyorlar. Bunu swap piyasasını kullanarak yapıyorlar. O kanaldan işte Türkiye'ye döviz girişi olduğu anlaşılıyor ve döviz girişi de dolardaki yükselişi bir miktar frenliyor. Nitekim bugün bankalar arası piyasada dolar yirmi sekiz lira doksan iki kuruşta. Kapalı çarşıda ise bugün dolarımızı oradaki bürolara yirmi sekiz lira doksan bir kuruştan satabiliyorduk. Borsa İstanbul sabah güne dünkü seviyeden başladı. yüzde sıfır nokta sıfır dokuz artı sekiz bin doksan dörtten ve gün boyunca dar bir bantta hareket etti. En yüksek sekiz bin yüz yirmiyi gördü. En düşük sekiz bin yirmi üçe kadar indi. Kapanış sekiz bin elli yediden yüzde sıfır nokta otuz yedi eksi oldu gün sonunda ama sekiz bin üzerinde kalması önemli. Genelde fakat bugün yine satış ağırlıklı bir seyir vardı Borsa İstanbul'da. İşlem hacmi çok sınırlı. yüz on beş milyar lira ve yani yukarı gitmesi için işlem hacminin, para girişinin artması lazım. Böyle bir gün falan değil, birkaç gün boyunca işlem hacminde yükseliş görmek lazım. O da şu anda Borsa İstanbul'da ortada yok. Neden para yok? Taze para yok Borsa İstanbul'da. Bir kere şimdi bankalarda mevduat faizleri yükseliyor ve bu ciddi bir alternatif haline geldi borsaya. İşte bugün biraz önce gördük, tahvil ihalesine rekor bir talep geldi. Yatırımcılar tahvillerin peşinde. Yani önümüzdeki dönemde tahvil fiyatlarının artacağı yönde bir beklenti var. Ve bu da tahvilde bir getiri olanağı, bir fırsatı yaratıyor. Yani önümüzdeki birkaç ayda bir ciddi bir getiri görebiliriz tahvilde. Tabii ondan sonrası tahviller açısından biraz karanlık. Çünkü enflasyonun geleceği ve Türkiye'nin siyasi açıdan nereye gideceği belli olmadığı için tahvil tarafında rally iki bin yirmi dörtte ne kadar devam eder büyük bir soru işareti, ama en azından şu anda tahvil tarafında da bir fırsat olduğunu düşünüyor bazı yatırımcılar. Tabii bu arada altını unutmayalım, Bitcoin'i de unutmayalım. Bitcoin kırk bin doların üzerinde, altını videonun başında gördük. Bütün bunlar hepsi borsanın rakibi. Ya bu koşullarda aslında Borsa İstanbul yine iyi dayanıyor. Yani sekiz bin üzerinde kalması bu kadar çok rakip varken aslında yine de Borsa İstanbul açısından olumlu.
Bugün pozitif ayrışanlar Bin Yatırımlar Holding, Mia Teknoloji, Agrotek Teknoloji, Büyük Kağıtlardan Türk Telekom, Tab Gıda, Ege Endüstri, C V Enerji, Borusan Yatırım ve Mavi. Negatif ayrışanlar Türk Hava Yolları, Sasa, Kontrolmatik, Tofaş, Petkim, Gübre Fabrikaları, Ford Otosan, Batıçim ve D A P Gayrimenkul. Yarın için yine yedi bin dokuz yüz elli destek aşağıda, sekiz bin yüz yukarıda yine direnç. Bugün gün içinde sekiz bin yüzün üzerine çıktı ama kalıcı olamadı. Bugün kim aldı, kim sattı? Net alıcılar Ak Yatırım, çok fazla bir alım yok gördüğünüz gibi. Bank of America ama çok sınırlı bir alım Bank of America'nın üç yüz yetmiş sekiz milyon lira. Karşılarında Info Yatırım'ın yine ciddi denebilecek bir satışı vardı. bir milyar iki yüz milyon liradan fazla. Ak Yatırım ne aldı? Tüpraş, Türk Hava Yolları, Kontrolmatik, Tofaş, Batıçim aldı. Info ne sattı? Kontrolmatik, Türk Hava Yolları, Garanti, Koç Holding, İşçe sattı. Yatırım Finansman bu arada ne sattı? Türk Hava Yolları, Tüpraş, Sasa, Yapı Kredi ve Ereğli sattı. Yarın aynı saatte görüşmek üzere.